Merhabalar, Girizgah'ın yeni bölümündeyiz. Ben Hilal.
Merhaba, ben Burhan.
Bugün yeni bölümde çok özel bir yazarı konuşacağız. Orhan Kemal'i Bereketli Topraklar Üzerinde kitabıyla değerlendiriyor olacağız. Kitabın konusuna kısaca gelecek olursak ben kendi tarafımda biraz kitabı özetleyeyim, ondan sonra sana söz veriyor olacağım. Bereketli Topraklar Üzerinde aslında üç ana karakter etrafında dönen, köyden kente göç etmenin, göç ettikten sonra da aslında köylü yaşamının, köy hayatının kentli yaşama adapte olmasını anlatan, olmaya çalışmasını anlatan, bu karakterler üzerinde çeşitli politik, siyasi, psikolojik ve aynı zamanda ahlaki açıdan bazı değişimleri, köyden ve kente göç, göçme sırasında ya da göçtükten sonra oluşan bazı problemleri ve değişimleri anlatan bir kitap aslında. Bir köy hikayesi. Hatta birazdan onun üzerine de konuşuyor oluruz ama Orhan Kemal'in hani bu kitabından yola çıkarak bir köy hikayesi oku- okuduğumuzu söyleyebiliriz. Kitap genel olarak hani özetlemek gerekirse bu şekilde yorumlayabilirim ben. Bu kitabı tanımlayan benim üç tane kelime seçsek ne olur diye bir sorum olacak. Ama bunu önce cevaplamadan önce sana hem kitabın genel hatlarını anlatman açısından hem de bu üç kelimen ne olur onu sormak isterim. Sonra da girizgah bölümüne geçelim.
Kitap aslında senin de özetlediğin gibi üç arkadaşın zorunlu bir göçünü anlatıyor. Çünkü şey para kazanmaları gerekiyor. Köylerinde bunu sağlayacakları bir durum yok. Ve aslında bugün de bildiğimiz gibi birçok kişinin işte yazın e, gündelikçi olarak işte pamuk tarlalarına giden ya da başka tarlalarda, bağda, bahçede çalışmaya giden, bunun için işte çoluğu çocuğuyla birlikte göç edenlerin hikayesini anlatıyor. Burada sadece o üç arkadaş ediyor. Çoluğunu çocuğunu köyde bırakıyor ve Çukurova'ya geliyor aslında. Çukurova Orhan Kemal'in de Yaşar Kemal'in de çok kullandığı bir coğrafya. Çünkü onların hem doğdukları, yaşadıkları hem de bu meseleyi çok iyi anlatabilecekleri bir şey. Bu göçün birebir yaşandığı, aynı zamanda burada bu göçe karşı, bu göç karşısında o köyden gelen insanların kapitalist sisteme dahil olduklarında ve o dahil olma karşısında karşılaştıkları acımasızlık bağlamında çok iyi bir imkan ve olanak sunuyor. Ve Bereketli Topraklar Üzerinde bütün bunların, bu göç hikayesinin, arkadaşlık hikayesinin, geride bırakılanların hikayesinin ve yeni geldiklerinde karşılaştıkları birçok şeyin tutku, öfke, zalimlik, arkadaşlık, fedakarlık, bağlılık, kinlik gibi birçok şeyi çok iyi anlattığı bir hikaye sunuyor. Bu yönüyle de Orhan Kemal külliyatının, Orhan Kemal edebiyatının neredeyse tamamına dair bir yorum yapmış oluyoruz. Çukurova var burada, arkadaşlık var burada, fedakarlık var burada, aile bağları var burada. Bunların hepsine dair yorum da yapmış oluyoruz.
Tamam. İkinci sorum ise bu kitap sana üç kelimeyle, yani üç kelime seçsek bu kitap için Ne dersin hemen kitaba geçmeden önce? Çünkü güzel bir özet yaptık. Sonrasında zaten bu üç kelimeyle ilgili dinleyicilerin de kafasında şey oluşacaktır. Biz detaylı kitabı konuştuktan sonra dinleyicilerin kafasında da neden böyle bu kelimeleri seçtiler sorusunun yanıtı olacaktır diye düşünüyorum.
Üç kelimemden birincisi yoksulluk. Çünkü o yoksulluk aynı zamanda yola çıkışı ve gurbeti de temsil ediyor. İkincisi kötülük. Bunu, bu kötülüğü aslında insanların içindeki saf iyilik ve kötülüğü Orhan Kemal çok iyi biçimde anlattığı için bu kitapta da o kötülük, saf kötülük özellikle o kadar çok karşımıza çıkıyor ki bu kadar da olur mu diye düşündüğümüz için söylüyorum. Üçüncüsü de gurbet diye tabir edebileceğimiz aslında öteki olmayı da anlatan, bu gurbet aynı zamanda ötekiyi de ifade eder. Çünkü gurbete gittiğin yerde sen artık ötekisindir. Onu da ifade ediyor ama gurbet diye ben daha şeyle bu köy romanı diye tabir edebileceğimiz kavram üzerinden gurbet diyeyim. Üçüncüsü de gurbet, çünkü bütün bu başına gelenlerin, kahramanlarımızın hepsi gurbette olmanın getirdiği bazı şeyler ve oradan evrensele açılan bir kapı sunuyor. O yüzden bu üç kelimeyi söylüyorum.
Hani bütün insanlara bütün kötü şeyleri yaptıracak en yegane şeylerden bir tanesi bence çaresiz hissetmesidir. Kitapta da zaten sen de söyledin saf kötülük diye. O saf kötülüğün arkasında yatan şeylerden de bir tanesi aslında o yoksulluğun getirdiği çaresizlik. O yüzden benim ilk kelimem çaresizlik olmuştu. İkincisi saf kötülük dedin ama ben burada mesela karakterin belki ismini vermek doğru olmaz ama saf iyiliği de gördüğüm bir karakter var. Yani onu okurken o kadar böyle yüzümün tebessüm ettiği, ya bir insan bu kadar iyi kalpli ve temiz kalpli olabilir mi dediğim o saf iyiliği de gördüm. Ve belki de Orhan Kemal'i birazdan konuşurken bundan da bahsetmek gerekecek. Onun edebiyatında sadece kötüleri değil iyileri de görüyoruz. Yani saf iyiler ve saf kötüleri de görüyoruz. Dolayısıyla o saf iyilik, kötülerin karşısında her zaman iyiler de var dediğim bir noktada desteklediğim bir kelime olacak. Onun dışında da yolculuk. Biraz senin kelimene de benzer. Gurbet, yolculuk. Neden yolculuk? Çünkü bu üç arkadaşın hikayesi bir yolculukla başlıyor ve bu o yolculuk aslında tekrar geriye döndüklerinde hem o eski kendileri olmuyorlar hem de eksik dönüyorlar. Yani o yolculuklar bazen hani giden geldiği halde döndüğü haliyle olmaz, belki de dönemez noktasında oluyor ya. Bu hikayede bana biraz onu hissettirmişti. O yüzden üçüncü kelimem de bu diyerek tanımlamalarımıza geçebiliriz diyelim. Yazara şeye geçmeden önce giriş cümlesine biz girizgahta giriş cümlesiyle başlıyoruz ama giriş cümlesine geçmeden önce biraz Orhan Kemal'le ilgili bize bilgi vermek ister misin? Az önce bahsettin kelimeler, yani kitabın genel hatlarını değerlendirirken bahsetmiştin ama hani biyografik bilgi vermek istersen burada yazarla ilgili de Orhan Kemal'le ilgili de böyle birkaç cümle alabilirsem kitaba geçmeden önce belki besleyici ve bizim için de anlamlı olur.
Biliyorsun ben bunu etkinliklerde bir, bir buçuk saat anlatıyorum. <laughs> Burada birkaç dakikaya sığdıracağım. Orhan Kemal yokluğu, yoksulluğundan dolayı birçok iş yapmış bir yazarımız. Bu arada bunun gibi çok var. Yani Yaşar Kemal de öyle. Diğer birçok yazarımız da işte Sait Faik de öyle diyelim. O çok şey olmasa da işte Orhan Veli de öyle. Hepsi bir şekilde bunları çekmiş.
Ve birçok iş yapmış ama bunun dışında işte çok erken yaşlarda siyasi faaliyetlere bulaştığı için ya da karıştığı için, ilgilendiği için <laughs> diyelim, orada ilgilendiği için evet hapse düşüyor ve aslında hapiste, hapse girdiğinde de çok önemli bir şair olarak giriyor ve hayatını değiştiren olay orada hapishaneye daha başka bir şair giriyor ve o zaman diyor ki o büyük şairin şiirlerini okuduğunda ben aslında şiir yazmıyormuşum.
<laughs> İlgilendiği için diyelim, evet.
Zaten şöyle bir an oluyor, birçok kişi biliyordur ama yine de anlatmış olalım onu. Bir gün şairlerini işte o büyük şair Nazım Hikmet'e götürüyor. Ben de şiir yazıyorum diyor. Ve Nazım Hikmet onları gördüğünde onların şiir olmadığını söylüyor. Ama bu yazdığı şeylerin içinde düz yazıya çok uygun hikayeler olduğunu, güzel hikayeler yazabileceğini söylüyor ve onu önce öykücülüğe yönlendiriyor. Ve öykü yazması konusunda da onu eğitmeye başlıyor. Eğittikten sonra da zaten orası bir okul gibiydi birçok kişi için. Eğittikten sonra düz yazıya geçiyor. O günden sonra bir daha şiir yazmıyor ve hapishanede düz yazıya geçmiş oluyor. Hapishaneden çıktıktan sonra bilinmeyen bir başka özelliği biraz da geçim derdiyle film senaryoları yazıyor. Hatta denen o ki Türk sinemasında Orhan Kemal'in yazdığı üç yüze yakın senaryo vardır ama çoğunda müstahar isim kullandığı için, çünkü ya ona para verilmiyor ya polis takibinde olduğu için ondan senaryo almak istemiyor film yapımcıları. Sürekli müstahar isimle, farklı isimlerle yap, yaptığı için ve bunu sürekli sürekli ismini değiştirdiği için bilinmiyor. Ve üç yüze yakın sadece para kazanmak için senaryo yazıyor. Hatta iş öyle bir noktaya geliyor ki o senaryo yazmıyor. Film yapımcısı gelip diyor ki işte bir zengin kız, bir fakir adam var, fabrikatör var, olaylar şu şekilde gelişiyor diyor ve sabahtan akşama kadar senaryo istiyor. Çünkü evet sipariş ediyorlar ve biliyorlar ki Orhan Kemal o kadar yokluk içinde ki dört tane çocuğu var ve işte kendisi de öyle tabir ediyor.
Yani senaryo siparişi alıyor aslında.
Ben bu işlerin hiçbirini yapmak istemiyorum. Sadece edebiyatımla ilgilenmek istiyorum ama evde benden yemek bekleyen beş kişi var, kiramı bekleyen ev sahibi var diyor. Bu yokluklar içinde bu külliyatı oluşturuyor ve şunu da Orhan Kemal'in bir pişmanlığını söyleyelim. Diyor ki hiçbir kitabımı ikinci kez okumaya fırsatım olmadı. Keşke ikinci kez okuyup, üçüncü kez okuyup, tekrar tekrar okuyup üzerinde düşünüp bir şeyleri yazsaydım diyor. Bu da Orhan Kemal'in yaşamına dair genel hatlarıyla bilgi olsun.
Belki de hiçbir kitabımı ikinci kez okuyamadım derken belki de okumuş olsaydı çok daha farklı kitaplar okuyor olacaktık.
Evet.
Çok daha farklı derinlikte kitaplar okuyacaktık diyebiliriz. O zaman hızlıca giriz, giriş bölümüne girelim.
Girizgah. Evet, giriş.
Orta Anadolu'nun seksen evlik köylerinden Ç köyünün erkekleri o yılda çalışmak için çeşitli iş bölgelerine dağıldılar. sekizi onu Kayseri Dokuma Fabrikası'na gitti, dördü beşi Sivas Çimento Fabrikası ve Cer Atölyesi'ne. İçlerinden üçü de Çukurova'nın yolunu tuttu.
Bu üç kişi İflahsız'ın Yusuf, Köse Hasan, Pehlivan Ali köyde kapı komşuydular. Çocukları bir, an, bir arada geçmişti. Biraz palazlanınca şunun bunun tarlasına, dağ oduna birlikte gidip geldiler. Birbirlerinden çokluk ayrılmadılar. Yalnız İflassız'ın Yusuf bir ara Sivas, Sivas Cer Atölyesi'nde iki ay hamallık etmişti. Ötekilerse köyden ilk kez çıkıyorlardı. Omuzlarında beyaz torbaları, koltuklarında birer er kaputu gibi kıvrılıp kınnapla çeke çeke bağlı yorganları tren yoluna indiler. Sivas'tan gelen tren köyün üç saat ötesindeki ufacık istasyonda birkaç dakika dururdu.
Evet, buradan ben sözü alacak olursam aslında hep söylüyoruz ya, girişler bir şeyi vaat ediyor. Bu kitap en temel argümanla başlıyor aslında. Kahramanın sonsuz yolculuğu diye de tabir edebileceğimiz bir yola çıkış var. Sonrasında muhtemeldir ki ortada bir yola çıkış, bir yerlere gidildiyse bir şeylerle savaşılacak ve mücadele edilecek. Ve üçüncüsü de o döngünün üçüncüsü de geriye dönüştür. Bu kitap aslında bize girişinde, ben bunu ilk defa okuduğumda da bu şablon kafamda oturmuştu. Ve bu şablon üzerinden de bana şey beklentimi fazlasıyla karşılamıştı. İşte burada en başta hem yola çıkış anlatılıyor, hem kahramanın yolculuğuna dair bir hikaye okuyacağımızın vaadini veriyor. Hem bunun sebebinin yoksulluk olduğu ve yoksullukla ilintili bazı şeylerle karşılaşacağımızın ifadesi verili, anlatılıyor. Hem de üç birbirinden ayrılmaz arkadaşın hikayesi anlatılıyor. Bunu böyle bir iki kere değiniyor. Arkadaşlıklarına dair de bir şeyleri duyacağımızın, bir şeyleri okuyacağımızın bize ön sezisini oluşturuyor ve bence de kitap boyunca da bunu güzel biçimde yapıyor.
O sinyali alıyoruz zaten.
Evet.
E, girizgaha dair çok bir şey söylemeden evvel, e, söyle, ben çok bir şey eklemeden hemen sorularıma geçmek istiyorum. Çünkü zaten şeyin, kitabın genel hatlarıyla konusunu konuştuk. Üç arkadaş var dedik. Ama kitabın bazı aslında Orhan Kemal'in ve bu kitabın bize anlatmak istediği bazı meseleler var. Bu üç arkadaş üzerinden, bu yoksulluk üzerinden, bu göç hikayesi üzerinden özellikle Çukurova'yı ele almasıyla birlikte şunu görüyoruz kitapta. Ben kelimeleri anlatırken de onları desteklemek amaçlı bazı şeyler söylemiştim. Biraz yine onlardan bahsediyor olacağım. Şimdi bir kere bu yolculuk hikayesinde üç arkadaşımız senin de bahsetmiş olduğun gibi köy hayatından, çok küçük bir topluluk alanından aslında kent hayatına göçüyorlar. Bu da beraberinde bazı zorlukları getiriyor. Neleri, neleri getiriyor aslında? Bir çalışma hayatını getiriyor. Yani işçi sınıfına mensup olmanın ne demek olduğuyla, belki bu arada köyde de bununla yüz yüzeler ama bu kadar saldırgan bir ortamda, kapitalist düzende, hırslı bir ortamda o işçi sınıfının bir mensubu olmanın ne demek olduğunu, patron işçi ilişkilerini doğrudan deneyimledikleri Ve bununla beraber, bunun beraberinde getirdiği bazı çıkar ilişkileri, insan ilişkileri, ahlak gibi kavramları bize anlatan bir hikaye de görüyoruz Orhan Kemal'in bu kitabında. Biraz burayı derinlemesine iş-, işlediğimizde bu eşitsizlik kavramı, bu üç karakter üzerinden dostluklarını bozacak duruma getiren o yoksulluğun, eşitsizliğin, kapitalist düzeni Orhan Kemal bize bu kitap üzerinden nasıl anlatıyor? O ahlaksızlık kavramını da biraz yorumlarsan sevinirim.
Tabii aslında işte hep konuştuğumuz bir şey var ya, köy romanda, kent romanda, işte taşra romanda ne dersek diyelim, asli mesele evrensel olaylar üzerine ne kadar değinebiliyor. O zaman zaten her coğrafyada her zaman herkes tarafından okunabileceğini gösteriyor. Şimdi Orhan Kemal'in bu kitapta Bereketli Topraklar Üzerinde bize gösterdiği şeylerden biri, birincisi çok ciddi öteki olduğunda çok ciddi bir vahşetle karşılaşabiliyorsun. Bu arada bu gurbette olma, yani öteki illa bir ırksal mesele gibi düşünmeyelim. Yabancı olduğun her yerde ötekisindir aslında.
Ya da azınlık.
Özellikle bu azınlıksındır. Evet, ve doğal olarak da bu bir vahşetle karşılaşabileceğin, bir zorbalıkla karşılaşabileceğini gösteriyor. Bu tabii sadece psikolojik bir mesele değil. Aynı zamanda bu kapitalist düzen içinde daha az ücret alacağını anlatıyor. Zaten o birkaç yerde geçiyor ya, bunun biz çok benzerini şeyde de okumuştuk. Steinbeck'in Gazap Üzümlerinde bu çok güzel biçimde anlatılır. İşte el ilanları dağıtılır. Konuyu dağıtmadan ondan bir pasaj söylemiş olayım. İşte herkes portakal bahçelerine gelsin, işte şu kadar ücret var diye, ama herkes oraya gittiği için bir süre sonra o ilanı bastıranların asıl amacı olur. İşte bin kişinin çalışacağı yere on bin kişi geldiği için o ücretin on katı düşüğüne insanlar çalışmak zorunda kalır. İşte buraya da geldiğinde şeyi çok iyi biçimde biliyor ki işte o Çukurova'daki o tarlaların, o işte pamuk atölyelerinin sahipleri, birçok insan gurbetten geldi, bunların kalacak yeri bile yok, biz bunları yok parasına çalıştırabiliriz. Bu sadece Çukurova'da mı geçerli? E birileri de İstanbul'a gidiyor, İstanbul'dakiler de onu yapıyor. Birileri Ankara'ya gidiyor, birileri İzmir'e gidiyor ve o zaman biz anlıyoruz ki evrensel bir hikaye anlatıyor. Sen orada şey yaptığında, onların eline düştüğünde nasıl muamele göreceğini de çok iyi biçimde bize anlatıyor Orhan Kemal.
Bunları anlatırken bir yandan da hani temel meseleler zaten işte e, köyden kente göç ve bununla beraber senin söylemiş olduğun kapitalist düzenin be-, getirdiği bazı zorluklar. Ama biz bir yandan da sadece bu evrensel mesajlara Orhan Kemal'in odaklandığını görmüyoruz. Buradaki ana karakterlerin içsel psikolojik durumlarına da odaklandığını ve karakterlerin dönüşümüne çok net bir şekilde şahit oluyoruz. O başta gördüğümüz o üç ana karakterin dostluk ilişkileri, aynı e, kapta ekmek yenir denir ya, onu hissettiğimiz şeyden, hikayeden bambaşka bir hikayeye, hatta birilerini bırakma hikayelerine doğru uzanan bir süreç var ve bu süreçle beraber aslında çok küçük bir miktarda olsa ihanet de var. O köyde yaşamış oldukları küçük topluluktaki dürüstlük, saygınlık, işte, e, çevresindeki aileye saygınlık şehre gittikten sonra bambaşka bir noktaya bürünüyor ve biz de hem psikolojik olarak hem de karakterler bakımından, kendi kişisel karakterleri bakımından çok ciddi bir dönüşüm görüyoruz. Orhan Kemal bizde bu, bu karakterlerin dönüşümü noktasında ne, neler anlatıyor? Bunu nasıl yorumluyorsun?
Şöyle nasıl anlatıyorum? Hayat insana neler yapar diyor Orhan Kemal.
<laughs>
İşte oradan başlıyor mesele. Öyle şeyler yapar ki işte o büyük büyük laf edenler, işte biz asla ayrılmayız, dediğin gibi aynı kaptan yemek yeriz diyenler hayatın tokadını, sillesini yedikçe, çünkü Orhan Kemal'in romanlarında bu sille çok serttir bu arada. Böyle bazı romanlarında sadece sezersin onu, burada çok alenidir. Çok alenidir, işte vahşidir hatta çoğu zaman ama hayatın kendisi kadar vahşidir. Abartılmış bir durum yoktur. Doğal olarak bu böyle olduğu zaman kahramanlar yavaş yavaş dönüşmeye başlıyor. Zaten kahramanın dönüşmesi romancının ve bu dönüşümü güzel biçimde vermesi romancının çok büyük bir başarısıdır. Geçen ben bunu bir kitap yorumunda da söylemiştim. O kitabı konuşurken belki bahsederiz. Şimdi ismi önemli değil. Roman karakteri başlıyor ve on on beş yıl geçiyor. on beş yıl sonra hala romanın ilk satırındaki gibiydi. Bu çok sağlıklı bir şey değil. İnsan değişir çünkü. Değişmek zorundadır. Bu arada mecburen değişir. Onu evlilik değiştirir. Onu işte erkekse askerlik değiştirir. Kadınsa çocuk doğurmak değiştirir.
Değişmemesi için hiç yaşamaması gerekir.
Hiç yaşamaması. Evet, bu kadar yaşarken değişmesi lazım. Burada da o kadar kısa sürede öyle şeyler yaşıyor ki ve o yaşadığı şeyler karakterleri değiştiriyor, dönüştürüyor. Bu dönüşüm kötü de olabilir, iyi de olabilir. İsmine kahramanın dönüşümü dedik diye iyi yönde bir değişim olmak zorunda değil. Yaşadığı şeyler, yani ne yaşadıysa o kabın şeklini almaya başlıyor karakterler ve bu kabın şeklini alma meselesini Orhan Kemal o kadar güzel biçimde veriyor ki bir süre sonra biz şunu diyoruz: ben olsam ben de onu yaparım. Hem de o kadar büyük bir kötülük ki o yapılan, ben olsam ben de onu yaparım demeye başlıyoruz.
Haklı çıkartıyor çünkü, değil mi?
Evet, haklı çıkartıyor. Çünkü o vahşet karşısında yapacak başka bir şeyi kalmıyor karakterlerin.
Doğru. Aslında gerçekçi, yani kötülüklerin ve olayın bu kadar gerçekçi yaklaşımıyla beraber karakterlerin o kötü dönüşümüne de hak vermek zorunda kalıyoruz. Peki kitabın başka bir yönüne şimdi seni, e, alıp götürmek istiyorum. Köyden kente hikayeyi söyledik ama bunu söylerken de şunu, e, geçmemek lazım. Orhan Kemal bir toplumsal yapıdan da bahsediyor. Hem siyasi yapı hem de so- toplumsal yapıda.
da bahsediyor. Neyi anlatıyor aslında bize? Köydeki işte feodalite kavramı, toprak kavramı, sınıf ayrımı kavramı, kapitalizmden biraz bahsettik ama ben konuyu biraz daha neyi anlatıyordan ziyade Orhan Kemal bu kitabı günümüzde okuyan biz okuyuculara neyi anlatmak istiyor? Bu kadar siyasi tarafı gözler önüne sererken, gerçekliği gözler önüne sererken, bu kapitalist düzende bu kadar saf kötülüğü bize anlatırken biz okuyucuya bugünden baktığında ne mesajı vermek istiyor? Bu gerçekçi e, haliyle e, biraz onu da konuşursak güzel olur.
Tabii şöyle, şimdi ben Orhan Kemal okurken daha evvelki yıllarda, yani daha yaş yirmili yirmi beşli yaşlarda okurken ya insan o kadar da kötü olmaz Orhancığım diyordum. O kadar <laughs> samimiydim.
<laughs>
Ya da bu kadar da iyi olmaz. Yani insan girift bir yapıdadır. Köşelidir, renkleri biraz bulanıktır. Sadece siyah, sadece beyaz değildir diye düşünüyordum. Orhan Kemal bize neyi anlatmak istiyor'nun cevabına buradan bağlayayım. Evet, bu kadar kötü ya da bu kadar iyiler var. Diğer türlüleri de var ama bize bu kötülüğü ve iyiliği anlatıyor. Aynı zamanda bize şunu anlatıyor. Burada kitabın yazım hikayesinden biraz bahsedelim. Orhan Kemal bu kitabı yazıyor. Bitirdikten sonra işte yazarlar, şairler camiası ve cemiyetinde arkadaşlar var. Gidip onları okumuyor. Alıyor kitabı ve bir kahvede oradaki işte ırgatlar, hamallar, köyden yeni gelmiş, gurbete gelmiş insanların olduğu bir masanın etrafında tanışık onlarla, kimiyle Adana'dan tanışık, kimiyle başka yerden tanışık. Onlara getiriyor, diyor ki ben böyle bir kitap yazdım, size okumak istiyorum. Ve kitabı okuyor. Büyük bir oranda kaç sayfa, elli sayfa okuyor, yüz sayfa okuyor, iki yüz sayfa neyse okuyor. Ve okuduktan sonra aldığı tepki şu: sen az bile yazmışsın. Biz bunun beş katını yaşadık. Biz, sen bizim yaşadıklarımızı yazmaya kalksan bunun beş katı bir kitap olması gerekir. E Orhan Kemal ne yapmaya çalışıyor? Bu halkın insanların, bu halkın mazlum insanlarının, bu halkın e, yoksul insanlarının hikayesini tüm çarpıcılığıyla bize anlatmaya çalışıyor.
Ve, eee, aslında zıt karakterlerle de anlatmaya çalışıyor.
Evet.
İyinin yanında kötüyü de yer veriyor. Tam da senden, eee, senin bu sözünden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Aslında o anki deneyimimi anımsattı bana. Orhan Kemal çok güzel de bir fotoğraf çekiyor. Yani biz, ben kitabı okurken özellikle mekanlar, bu üç, e, ana karakterin geçtiği mekanlar, kaldıkları o yoksulluğu anlatı-, anlatan mekanlar böyle iliğime kemiğime işlemişti ne kadar kötü ve ben doğrudan o anları zihnimde aynı işte tarlayı anlatırkendeki zihnimde canlandığı gibi o mekanlar da zihnimde canlanmıştı. Yan karakterlerin kişisel özellikleri olsun, psikolojik durumları olsun o kadar iyi anlatmışsın ki bundan daha fazlasıyız cümlesinin aslında tam olarak karşılığı biz de o kadar iyi anlamışız ki belki daha fazlasını, ondan daha fazlasını anlatmaya başarmış Orhan Kemal ki ben de onu hissettim aslında.
Evet, burada tabii kitabın biraz tekniğine de değinmek lazım. Yeri gelmişken hani o canlılığı anlatmak için. Orhan Kemal kitaplarında büyük oranda röportaj tekniği dediğimiz şeyi kullanıyor ve Röportaj tekniğinin temelinde de kişiler sürekli konuşur. Sürekli konuşup sürekli anlattığı için sürekli zihinde bir şeyler canlanmaya başlar. Çünkü halini anlatır, derdini anlatır, kederini anlatır. Yani Orhan Kemal romanlarında iki sayfa boyunca ruh çözümlemesi görmezsiniz. Sürekli bir aksiyon vardır, sürekli bir olay vardır, sürekli bir hareket vardır ve çok geçişlidir.
Geçiş.
Geçiş hep devam eder. O yüzden de o senin zihnindeki canlılık aynı zamanda bizim Orhan Kemal'in roman tekniğini de söylememi sağlayan bir durum oldu. Bu röportaj tekniği aynı zamanda kitabı çok hızlı biçimde de okumayı sağlar. Yani bu hızlı biçimde okunması eşittir, iyidir manasında demiyorum. Yani duramazsın çünkü karakter sürekli konuşur, lafı öbürü alır. O arada bir şeyler olur, başka olaylar olur, yan karakterler girer ve biz elimizden bırakamayacağımız bir kitap ortaya çıkar.
Ki nitekim öyle oldu.
Evet.
Elimizden bırakamadığımız bir kitap oldu. Bölümün sonuna geldik Burhan.
Evet.
Bölümü bitirmeden önce bu kitabı puanlamak istesek kaç puan veririz? Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde kitabına senin puanın nedir?
Benim puanım on üzerinden yapalım.
Puanlayalım.
sekiz puan veriyorum. Buradaki iki puanı belki şundan kırabiliriz. Bunu Orhan Kemal ikinci kere, üçüncü kere okusaydı, düzeltme şansı olsaydı onluk bir kitap olurdu. İşte burada sadece şuradan kırıyorum. Okurun sezgisine hiçbir şey bırakmamış. Her şeyi ben anlatayım, ben söyleyeyim, ben hiçbir açık alan bırakmayayım gibi bir durum olmuş. Halbuki okur bazen bir şeyleri de sezmek ister. Oradan kırıyorum ama kırdığım değil, verdiğim sekiz puan bence bu kitabı fazlasıyla okunmaya değer, fazlasıyla hayatımızda tutmaya değer bir kitap olduğunu söylemiş olayım.
Ağzına sağlık. O zaman ben, e, puanımı vereyim.
Tabii.
Benim puanım da yedi olacak ama bunun ne Orhan Kemal'le ne de Bereketli Topraklar Üzerinde ile ilgisi var. Ben genel olarak köy romanlarını ve köy Çukurova hikayesini sevmiyorum. Okurken de o yüzden biraz zorlanıyorum. Ama çok güzel bir kitap okuduğumuzu ve hani çok da detaylı konuştuğumuzdan yola çıkarak bunda ne kadar keyif aldığımı ben de anladım. Anlatırken de anladım. Ee, okurken de öyleydi. O yüzden benim puanım yedi olacak.
Şimdi az önce bahsettiğim Orhan Kemal'le ilgili biyografik bilgiler, Orhan Kemal'le ilgili biyografiler tam hakkıyla yazılmış değil. Hatta ben bunu oğlu Işık Bey'le de konuştum. Yani daha bu büyük romancının biyografisi hakkıyla yazılmamıştır. İşte Işık Bey babasıyla ilgili anıları yazmıştır. Ama benim okuduğum böyle güzel bir kitap var. Nurer Uğurlu'nun İkbal Kahvesi. Orhan Kemal'in de hep toplandığı bir yer orası. Orada arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla. Orhan Kemal'i, edebiyatını, yaşamını, başından geçenleri çok güzel bir samimiyetle anlamak için çok iyi bir kitaptır. İlaveten bu seferlik bir tane daha söylemiş olayım. Bir de Murtaza kitabı, bu sefer de eleştirdiği devlet düzenine dair güzel bir kitaptır. Orhan Kemal'in Murtaza kitabı. Bu ikisini de kitap önerisi köşesinde tanıtmış olayım.
Ağzına sağlık Burhan. Kitabı da destekleyecek aslında. Konuştuğumuz kitabı da destekleyecek kitaplar. O zaman bölümün sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.